Tekrardan hoş geldiniz. Ee, iş yoğunluğundan dolayı e, yayını gece yapıp belki e, yayınlanması sabaha bulacak. Dolayısıyla şöyle genel bir olarak genel piyasalar hakkında görüşlerden sonra e, hisse senetleri hakkında bilgiler vereceğiz. E, burada temel olarak bir şeyler hatırlatmak istiyorum. E, herkes temel e, analizde, teknik analizde bilgi sahibi olmak zorunda değil. E, burada çoğu hisse senedini inceliyoruz zaten. E, oradaki e, destek ve direnç e, noktalarına göre, verdiğim destek direnç noktalarına göre kendi portföyünüze ekleme yapabilirsiniz. Buradaki mantık, e, ilk başta onu açıklamak istiyorum. Buradaki mantık e, kademeli alım üzerine olduğu için e, her bir hisse senedi için ayırdığınız paranın e, bir bölümünü nakite tutacak şekilde üçe dörde bölebilirsiniz. Tabii ki içinizden şunu söyleyebilirsiniz. O kadar çok paramız yok. Olabildiği kadar e, bu hisse senetleri içerisinden aklınıza yatan, e, bunun geleceği var diyen dediğiniz bir ürün olabilir. E, dolayısıyla onlara yatırım yapabilirsiniz. Genel olarak e, şöyle bir başlayalım. Herkese iyi kazançlar diyorum. Şu anda Amerikan piyasası gece seansında. Ee, ilk Türk borsasıyla başlayalım. İşte dünkü bir C H P olaylarından sonra e, Kaufman'a kadar geldi, buraya kadar. E, takiben buradan tepki aldı. Ama bunlar devam edecek. Çok büyük ihtimal buradan aşağı vurma ihtimali yüksek olabilir bu e, olaylar, gerilimler artarsa. E, yabancının istediği Türkiye'de e, adaletin olmadığı yerlere de yabancı gidiyor diye içinizden söyleyebilirsiniz ama istikrar istiyor. E, dolayısıyla biz Türk borsasını tavsiye etmiyoruz. Sadece yükselişleri e, satış fırsatı olarak değerlendiriyoruz. E, Türk borsasında bir pozisyonumuz yok ama merak edenler için sadece işte on bin altı yüz kırk sekiz Kaufman'ın direnci var. Burayı kırarsa ilk başta bugünlerde gelebileceği şuradaki Ichimoku bulutunun üst bandı olan on bin üç yüz bandına, takiben de yaklaşık olarak on bin otuz iki seviyelerine kadar gerileyebilir. E, işler düzelirse, anlaşırlarsa belki yukarı vurma ihtimali de olabilir. Evet, buradan Amerikan piyasalarına geçmek istiyorum. Ee, ben de sizinle beraber bakıyorum. Şöyle tavsiye ettiğimiz S P Y ve yani S and P beş yüz E T F'ine baktığımız zaman e, Aşağıdan tepki almış. Genel olarak şu, dünkü satışların sebebi şuydu. E, Trump'ın e, bu gümrük vergilerini mahkemeye vermişlerdi. E, Trump da e, gümrük vergilerinin e, iptali için verilen mahkemeye, e, bir üst mahkemeye başvurarak karşılık verdi. E, buradaki önemli olan şey şu. E, şu anki durum zaten gümrük vergileriyle olan durum. Eğer gümrük vergilerini e, iptal ederse mahkeme, e, dolayısıyla daha iyi pozisyona gelmiş oluyor. Borsalar daha iyi bir pozisyondan e, yükselişte başlayacaklardır. Dolayısıyla ikisi için de bizim için iyi olmuş oluyor. İki sonuçta bizim için iyi olmuş oluyor. Ama bu olaylar biraz bazı hisselerde, bazı sektörlerde satış getirebilir. E, dolayısıyla e, buradaki düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek en mantıklısı olacak. Amerika için genel olarak yükseliş trendinde olduğunu e, ve S and P beş yüzün yedi yüze kadar, Nasdaq'ın da yirmi altı binlere kadar e, devam edeceğini öngörüyoruz. Oraya geldiği zaman da e, tekrar bir değerlendirme yapacağız. Elinizdeki parayı çok böyle bu düşüşlerde e, her yüzde bir, yüzde iki düşüşte alım olarak değil de e, limit emir, özellikle Midas kullananlar varsa limit emir kullanarak verdiğim direnç destek bölgelerine geldiği zaman alım olarak fırsatı değerlendirirse en azından maliyet ortalamaları düşürmek açısından daha iyi olur. Şimdi Mike Papa ile başlayalım. Ee, bunu söylemiştim. Bu değerli madenleri çıkartan bir şirket. Yükselişini bekliyoruz. Ama aşağıda gördüğünüz gibi bir satış bölümüne gelmiş. Benim buradaki genel mantığım, size teknik analizi öğretmiyorum veya teknik analizle ilgili bir şeyleri kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ee, çok anlayabileceğiniz şey, bu kırmızının altına geldiği zaman e, çok büyük ihtimal satışa giriyor. Ee, burada da ilk bakın bu alttan düşmüş ve geliş gelmiş. Yani aşağı doğru gel-, gelme ihtimali yüksek oluyor. Ee, dolayısıyla burada hem Fibonacci desteği hem de Kaufman'da bunun desteği yaklaşık olarak elli dokuz yetmiş dört civarlarında. altmış dolar diyelim. Almak isteyenler varsa, bunu değerlendirmek isteyenler. Bunda biz üç kere kar realize ettik. Ee, yani yaklaşık olarak yirmi dolarlardan altmış dolarların, yani seksene kadar burada ama altmış dolarların üzerine kadar geldi. yüzde üç yüz civarlarında bir, e, değerlendirme yaptı. Değerli maden çıkartan bu şirketlerin gelişmesini, daha çok fiyatlanmasını bekliyoruz. Ama bu Amerikan borsası biraz Süreç içerisinde gelişiyor. Yani aldığınız zaman e, bir ay içerisinde bunlar yukarı çıkacak veya iki ay içerisinde çıkacak şeklinde değil de e, en az altı ay ve bir yıl içerisinde bir yatırım e, içeris-, yatırım düşüncesi içerisinde bakarsanız daha iyi olur. E, bunda altmış seviyelerine bir alım noktası, öbür al-, e, seviyesinde buradan aşağı vurursa da e, Amerika'da çok böyle ekstrem bir şeyler olursa şuradaki aşağıdaki Fibonacci'nin seviyesine kadar belki inme ihtimali olabilir kırk iki. Yani altmış ve kırk iki bölgeleri alım için uygun olabilir. İkinci enerji şirketlerinden bir tanesi Energy Fuels. Energy Fuels hala kendi buradaki direncini kırmadı ve yükselişine devam ediyor. Eğer bir düzeltme gelirse on dolarlar civarlarında ve, e, sekiz yetmiş iki civarlarında, sekiz yetmiş ikiye gelirse biz de, e, yukarıdan sattıklarımızı aşağıdan alarak, e, elimizdeki adeti arttırmaya çalışacağız. Dolayısıyla bu taraflara kadar gelme ihtimali olur mu bilmiyorum. U M E bu da aynı şekilde değerli madenlerle ilgili ilk kırmızı direncini gelmiş. Şurada bir günlük direnci var. Buradan tepki alırsa, e, yukarı doğru devam eder. Almazsa Kaufman'a kadar gelme ihtimali var. üç kırk sekiz üç kırk dokuzlara. Aşağısında alım için beklerim. Aşırı satış pozisyonuna kadar. Yani şurada gördüğünüz bu taraftaki kırmızı bölge gelecek şekilde o bölümleri size söylerim geldiği zaman. Ee, genel olarak enerji şirketlerinin, e, E T F'i var. X-Ray Lima Echo. Ee, en üst bölümden biliyorsunuz burada satış yemiş. Buradaki günlük direncin de altına doğru gelme bölümü var. Bu çok büyük ihtimal alta doğru sarkar. Yarın açılışla beraber veya, e, gece seansında Kaufman'a kadar gelme ihtimali var. E, genel olarak enerji şirketlerinin E T F'ine yatırım yapmak, yani hisse senedi değil de E T F'e yatırım yapmak isteyenler varsa, e, seksen altı altmış altı, e, bunun Kaufman'da direnci. Bunun altında biz tekrar aşırı satış bölgesini bekleriz. E, genel hatırlatmak istediğim şey şu. E, eğer bir ürün aşağı doğru vuruyorsa ilk önce şuradaki günlük direnci bakıyoruz. Günlük direncinden sonra eğer burada bir ufak bir alımla değerlendirdikten sonra Kaufman'a kadar bekliyoruz. Kaufman'da da ikinci alımımızı yapıp bekliyoruz. Nereye? Aşırı satış bölgesine. Aşırı satış bölgesinden de artık elimizde kalan bölümlerle ufak ufak alarak ortalamamızı düşürüyoruz ve bekliyoruz. Kinder Morgan, bu biliyorsunuz bakır madenciliği yapıyor.
E, kırmızı altta beyaz üstte olduğu zaman satış baskısı devam eder. Ama burada bakın buralar toplama yeridir. Yani bu pozisyonda olduğu zaman beyaz üstte kırmızı Kaufman'ın altına düştüğü zaman fiyat e, size söylediğim, biraz önce söylediğim aşırı satış bölgelerine geliyor. Buralarda yani yirmi altı evet yirmi altı yirmi yedi dolarlarda maliyetlendikten sonra bu aşağıdaki beyaz kırmızıyı kestiği zaman fiyatın yükselmesini beklenir. Uygun yerlerde de e, satış stratejisi uygulanabilir. Diğer bir bakır üreticisi Freeport McLaren, e, o yükseliyor. Bir tanesi bakır madenciliği yapıyor, bir tanesi bakırı satıyor. E, Kaufman'ın üzerinde olduğu sürece yükselişini bekleriz. Eğer bir düzeltme olursa yine Kaufman'da e, yaklaşık olarak kırk üç on yedilerde e, ekleme yaparız. E, A M D A M D Kaufman'ın altını kırdı. Şu anda gece açışında üst tarafa çıkmış, tepki almış. Ama aşağıda gördüğünüz gibi kırmızının altında beyaz gelmeye başlamış. Nereye kadar? Bu aşırı satışa kadar gelir. Çok büyük ihtimal şurada direnci var. yüz kırk beş bölgelerinden e, alım için emir verebilirsiniz. Çıkmasını bekliyoruz. Buradaki bütün hisse senetlerin çıkmasını bekliyoruz. Düş, uygun düşüş yerlerinde limit emirle alış vererek e, ortalama düşürüyoruz veya üstten sattığımız malı aşağıdan alarak e, elimizdeki adet sayısını arttırıyoruz. Evet, Kitos Security ile ilgili bir şeydi. Gördüğünüz gibi günlük direncin buraya kadar gelmiş. Eğer bunun altına sarkarsa Kaufman'a kadar gelir. Yani e, almak isteyenler için elli yedi dolar civarlarında iyi bir alış yeri olabilir. Sonraki direnci zaten şuradaki kırk beş kırk altı dolar civarlarında e, Fibonacci seviyesi. Nvidia Kaufman taraflarında dolanıyor. Bunun altı sarkmasını bekliyoruz. Sarkarsa yüz altmış bandına kadar, bugün sabah da söyledim, yüz altmış bandına kadar gelme ihtimali var. yüz altmışa geldiği zaman aşağı tarafta kırmızı aşırı satış bölgesine gelirse oradan büyük bir tepki alma ihtimali yüksek. Dolayısıyla o bölümlere değerlendirilebilir elinde hisse senedi olmayanlar. Ee, Mikron Teknoloji yine bir teknoloji şirketi, gelecek vadeden e, Kaufman'ın üzerinde hareket ediyor. E, gördüğünüz gibi bütün hisse senetleri neredeyse Kaufman'a kadar düzeltme yapıyor bu gümrük mahkeme muhabbetlerinden dolayı. E, dolayısıyla Kaufman'ın altına geldi. Elinizde bu ürün yok. E, söylediğim fiyatlara geldiği zaman limit emir civarlarında verme ihtimaliniz var. Burada Ichimoku düz olarak gelmiş. Fiyatın buraya gelme ihtimali çok yüksek. yüz on yüz on bir bantlarında e, alım değerlendirilebilir. P A L Altının da çıkmasıyla beraber e, ilk size söylediğimde ilk videomda yaklaşık olarak yüz iki yüz bir civarlarındaydı. Şu, şu anda yüz dört civarlarında. Burada Kaufman'ın üzerine çıkarsa buradaki günlük direnci zorlamaya çalışır. Bakın aşağıda tam alım bölgesini anlattığım bölüm. Kırmızıya gelmiş ve beyaz buradan yukarı çıkarsa bunda büyük hareketlilik görebiliriz. Videolarım daha dördüncü videoyu çekiyoruz. Diğer videoları, ilerideki videoları izlerseniz, geçmiş videoları da takip ederseniz e, bunun nasıl hareket ettiğini görebiliriz. Bu yukarı kırarsa e, çok büyük ihtimal buradaki yüz on yedilere kadar girme gitme ihtimali yüksek. Fame uzay cihazlarına, uzay e, araçlarına e, saat üreten şirket. Yükselmeye hala devam ediyor. Herhangi bir şekilde e, düşüş bandına girerse yirmi altı bandı bizim ekleme yapacağımız bir banttır. E, bu kırmızı bölgeye ara ara gelebilir yirmi dokuz seksen yedi bölgesine. E, orada da ufak alımlarla e, elinizde mal bulundurabilirsiniz. Lee, evet, Eli Lee Kaufman altında da hareket ediyor. Gördüğünüz gibi beyaz yukarıda, kırmızı aşağıda. Herhangi bir teknik bilgi bilmenize gerek yok. Ee, aşağıda da aşırı satış bölgesinden yukarı doğru hareket etmiş. Gördüğünüz gibi bakın aşırı satış bölgesi kırmızı da fiyat aşağıda taban yapmış. Sonra yukarı doğru çıkmaya başlamış. Ee, bizim almak istediğimiz yer aşağı taraflarda paranız varsa tabii ki alabilirsiniz ama burada çıkış yapmadığı yerlerde yani yedi yüz seksen yediler bunun e, ara direnci dokuz civarlarında. Buradan e, borsada düzeltmeler tamamlandıktan sonra dokuz civarlarını çok rahat göreceğine inanıyoruz. Oxxo çatı şirketiydi e, Amerika'da. Bu gümrük muhabbetlerinden dolayı faizlerin e, ne olacağı tam belli olmadığı için e, bunlar bir ileri bir geri yapma ihtimalleri çok yüksek. Baktığımız zaman Kaufman'ın altında hareket ediyor. E, ve aşırı satış bölgesinden de yukarı kafa vermiş. E, ama e, bu bölgelerde devam edip sonra yukarı verebilir. E, dolayısıyla buralar toplamak için iyidir. Russell iki bin e, buradaki Amerika'daki yerli şirketleri gösteriyor. E, şu anda yükseliş bandında. E, çok böyle düzeltme yaparsa destekli Kaufman hemen hemen aynı yere gelir. iki yüz yirmi dört bandı alış için uygun olabilir. Brezilya E T F'i Echo Whiskey Zulu e, gece açılışında normal direncinin kendi direncinin üstünde devam ediyor. E, Kaufman'ın da üzerinde yükselişe de devam edecek. E, buradaki Brezilya E T F'inde şöyle bir olay var. E, Trump BRICS üyelerini ayırmaya çalışıyor. Kendisine bir rakip olarak gördüğü için. İlk önce Suudi Arabistan'a gitti. Suudi Arabistan'da BRICS üyeliğini dondurdu. E, diğer BRICS üyesi Hindistan ve Brezilya. E, Hindistan'da Pakistan Savaşı'nda müdahale etmişti. E, Brezilya'nın olayı Arjantin gibi başa kendini destekleyen bir başkanın geçmesini istiyor. Şu andaki başkan da Çin yanlısı. Dolayısıyla onun düşmesini istiyor. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinden sonra seçimler var. Dolayısıyla buralar toplama yeri iki bin yirmi altının ilk çeyreğine kadar. Yani Ocak, Şubat, Mart'tan sonra seçimler olduktan sonra Amerikan yanlısı bir başkan geçerse aynı Arjantin'in e, borsasının olduğu gibi e, yüzde üç yüz civarlarında bir çıkış yapabilir. Bu da ona yatırım yapan e, genel bir e, E T F. Dolayısıyla e, biz yirmi dolar, yirmi iki dolar civarlarından beri topluyoruz. E, dolayısıyla buralardan uygun fiyatlardan toplayabilirsiniz. Elinizde varsa bir nakit paranız, e, dörtte biri, beşte biriyle aldınız. Düşüşler olursa e, bunu da almak için yaklaşık olarak yirmi sekiz dolar e, ve Kaufman'ın altına da sarkarsa aşırı satış bölgesine kadar bekleyebiliriz. Intel, Intel'in olayı da yine Trump, e, Intel bir Amerikan şirketi olduğu için Intel'i destekliyor. Tayland'da gümrük vergisi koyduğunda Intel'den hisse senedi almak için e, şart koştu. Onlar aldılar. Amerikan hükümeti yüzde on e, hisse senedi aldı. Kendi C E O'su yüzde on hisse senedi aldı. Dolayısıyla bu destekle beraber e, iyi bir yükseliş yaptı. Yaklaşık on dokuz yirmi dolar civarlarından ortalamayla beraber şu anda yirmi dört dolar civarlarında. E, bu hisse senedinin kırk civarlarına çıkma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla bizim yirmi dolar civarlarındaki olan ortalamamızı kırk dolarlarda realize etme ihtimalimiz yüksek. Buralarda paranız varsa tavsiye ederiz. E, Palantir, bu tür şirketler Intel, Palantir, çok yükselen şirketler, SoFi, e, bunlar bir düzeltme içerisine girdi. Bu düzeltmelerde, e, Eylül'ün on yedisine kadar, e, bunları bir şekilde tamamlayabilirler. Dolayısıyla büyük düzeltmeler olursa, elinizde paranız varsa bu şirketlere girebilirsiniz. Çok iyi bilançolar getiriyorlar. Çok iyi gelecekleri var. E, yapay zeka ve ilerisi için e, değerlendirebilirsiniz. I N Q kuantum bilgisayarlarla ilgili bu Bitcoin ve e, diğer şeylere rakiptir bunlar. Amerika'da buna çok büyük yatırım yapılıyor. E, şu anda aşırı satış bölgesinde devam ediyor. Biraz daha düşüş yapabilir. Şu anda Kaufman taraflarında dolanıyor. Alış için otuz yedi seksen otuz yedi altmış civarlarında e, bir düşüş sağlarsa e, portföyünüze eklemenizi tavsiye ederim. Roblox, E, bu benim kendi kişisel şeyim. Bakın aşırı satış bölgesine gelmeden buradan tekrar tepki vermiş. E, biz topladık bunu e, ve yükselişe başladı. Kaufman'a kadar geldi. Kaufman'dan tepki alıp yükselişe devam etti. Şu anda da Amerikan gece seansında e, hala şuradaki günlük direncin, sarı direncin üzerinde devam ediyor. Dolayısıyla destekliyoruz. E, buradan Microsoft Strategy'ye geliyorum. Microsoft Strateji e, borsaya açılma muhabbeti var bunun ve aşırı satış bölgelerinde demiştim üç yüz otuz doların altında düşüşlerde alım fırsatı. E, biz üç yüz otuz doların altındaki her bölümde alım fırsatı olarak yavaş yavaş hem e, yukarıdan sattıklarımızı alt taraftan ekliyoruz hem de ortalamanız yüksekse düşürmek için fırsat olabilir. B N V R yine aynı Microsoft gibi e, Ethereum'a yatırım yapan bir şirket Bitmain. E, sabah söylemiştim kırk iki dolarlardan alımını yapmıştı. Şu anda kırk dört bandında devam ediyor. E, yani en kötü aşağı vururlarsa otuz civarlarında e, elinizde varsa değerlendirilebilir. otuz civarlarında ekleme yapılabilir. D X Y Z, e, SpaceX'in e, teknoloji yüz hisseleri. Bakın aşırı satış bölgesinde kırmızı devam ediyor. Yukarıda da fiyata baktığınız zaman az da olsa düşüşle beraber bir e, toplama bölgesi yaratıyor. Dolayısıyla işte bu istediğimiz şey bu. Bu bölgelerde toplama yaptıktan sonra burada bir haberle beraber bu kırmızı alt taraftaki kırmızı bölgeden beyaza geçecek ve bu da yükselişe geçecek. Dolayısıyla bu fiyatlar çok iyi fiyatlar. Elinizde nakit paranız varsa değerlendirmek isterseniz kademeli olarak, tabii ki kademeli, bütün hepsiyle değil, e, girebilirsiniz. Alibaba söylediğim Nvidia muhabbetlerinden dün e, yükselişe geçmişti ama düzeltmeleri devam ediyor. E, ben bunun çok fazla devam edeceğini zannetmiyorum. E, yüz yirmi yedi dolarlara kadar bir gelme ihtimali, geri çekilme ihtimali olabilir. Tabii ki Çin bu siyasi olaylardan dolayı destek vererek yukarıda gidebilir. E, buralardan ben almıyorum. E, çok yüksek ve aşırı sat-, alış bölgelerine gelmiş. E, bir düzeltme yaparsa e, yüz on yediden emir vermiştik, almamıştı. Bir dakika sonra da yüz otuz küsürlere çıkmıştı. E, alana hayırlı olsun diyoruz. E, ama biz elimizdekini e, yukarı bölgelerden satarak aşağı taraflardan daha fazla eklemek için e, bekliyoruz. Home Depot, e, bu inşaat firmaları, e, hepsinde O X O, Home Depot, diğer E T F'ler, inşaat firmaları şu anda faizlerin ne olacağını bilmedikleri için bu fiyatlarda e, devam edebilirler. Faizler açıklandığı zaman bu normal bizim Türkiye'deki gibi kredilerle alakalı olduğu için ev alımlarına yoğunluk olacağı için bunlarda büyük yükselişler bekliyoruz.
Bu X Bravo India bir BioNTech şirketi. E, yapay zeka ile beraber işlemler yapıyor. Yükselişine devam ediyor. Ee, dediğim gibi eğer elinizde varsa bunu değerlendirebilirsiniz ama elinizde yeni almak için bu fiyatlardan değil de düzeltme yapmasını bekleyebiliriz. Burada yaklaşık olarak seksen dokuz elli, seksen dokuz altmış ve seksen yedi dolarlar civarlarında iki tane küçük alım yapılıp, e, aşağı vurursa düz-, büyük düzeltmesini beklenebilir. Oracle bu Arabistan'a gittiğinde Trump'ın, e, briefing yaptığı şirket. E, kırmızının altına girmiş, aşırı satış bölgesine gelme ihtimali var. Burada da gördüğünüz gibi, e, Fibonacci seviyesinde bir destek bulmuş. Bir sonraki yer iki yüz dörtler. Elinizde yoksa iki yüz dörtlere kadar, hatta iki yüz yedilere kadar gelmesini bekleyebilirsiniz. Rigetti Teknoloji Şirketi, e, Kaufman, hep Kaufman'dan hareket bulup yukarı gitmeye çalışır. E, ama bu Eylül ayı biraz daha böyle gilget, gitgelli olacağı için, e, bu bölgelerden değil de aşağı düzeltme yaparsa belki şu bölgeler on üç elli dokuz, on dörtler ve on ikiler, e, ufak ufak alımlar için uygun olabilir. E, buradan Bitcoin'e geçiyorum. Evet, Bitcoin yüz on bir bin dokuz yüz, yüz on iki bin bandında devam ediyor. Aşırı satış bölgesinde aşağıda. Bu Trump'ın olayları, likitasyonlar böyle bir yukarı gösterip dört yüz milyar dolar daha piyasadan çekecekler. Bunun çekilmesiyle beraber bir aşağı doğru daha düzeltme yapabilir. Dolayısıyla elinizde hiç Bitcoin yoksa, e, buralardan ufak alıp, e, ortalamayı düşürmek için aşağıları bekleyebilirsiniz. Elinizde varsa tutmaya devam. Bu senenin sonunda yüz elli bin dolar, seneye de iki yüz elli bin dolar civarlarında olma ihtimali var. Dünyada bir kriz çıkmazsa. Ethereum için Ethereum her zaman daha kuvvetli duruyor. Ama bunda da, e, satışlar olduğu zaman, e, kuvvetli satışlar gelebiliyor. Dolayısıyla hep kademeli alım hattındayız. Bakın günlük direncin üstüne kadar gelmiş, buralarda dolanıyor. Çok büyük ihtimal benim öngörüm dört bin elli dört bin altmış bandına kadar bir gerileme ihtimali var. Ama sürpriz bir haber çıkmazsa tabii. Buradan emtialara geçtiğimiz zaman altın, ilk önce onsu söyleyeyim. Ons altın üç bin beş yüz seksen üç bin beş yüz elli dokuz bandında devam ediyor. Elinde olanlar, e, iki bin yirmi altı İlk çeyreğine kadar veya iki, ikinci çeyrek de olabilir. E, oradaki jeopolitik durumlara göre e, eline tutmak lazım. E, bunun yükselişi hem jeopolitik durumlar hem de faizin indirme beklentisiyle beraber yükselişe geçti. Gördüğünüz gibi şu bölümde devamlı bir aşağı bir yukarı yaparak e, oyaladı. Elinde burada satmayanlar satmasınlar. iki bin yirmi altının ilk çeyreğine kadar devam edecek. Bizdeki gram altın dolar baskılandığı için çok analizini yapmıyoruz ama e, altını fırsat olarak nerede alabilirim derseniz gram altın olarak dört bin dört yüz bantları ve dört bin iki yüz belki üç yüz bantlarında e, şeyi alabilir. Belki fırsat verdirebilir aşağı doğru. Genel olarak Amerikan piyasasında bu işlerin netleşmesi gerekiyor, mahkeme işlerinin. Ama netleşmesi de iki durumda bizi e, yatırım için e, pozitif yönde etkiliyor. E, mahkeme iptal ederse daha iyi sonuçlar olacak. Etmezse de mevcut durumda devam edecek. Eylül ayının ortasında e, ortasından sonra faiz indirimlerine eğer başlarlarsa Amerikan hisse senetlerinin çok büyük hareketler yapabileceğine inanıyoruz. Hedge fonlar var. Hedge fonlar biraz daha düşsün diye uğraşıyor. Çünkü hedge fonlar büyük düşüşte. Şurada göstereyim. Büyük düşüşte şu bölümde ellerindekini sattılar daha büyük düşüş olacak diye. Burada hep küçük yatırımcılar aldı. Ve küçük yatırımcılar şu anda büyük karlar ediyorlar. E, hedge fonlar da bir şekilde aşağı vursun da bu düşsün diye bekliyorlar. Artık ümidi kestikleri zaman altı bin beş yüzün üzerinde özellikle e, kalıcılık devam eder de iyi haberler gelirse hedge fonların girmesiyle beraber bir anda yedi bin bandına çıkma ihtimali çok yüksek. E, dolayısıyla bu yatırımların hepsi kademeli alım ve sabırla alakalı. E, çok ani hareketler e, bekliyorsanız, çok büyük paralar kazanmayı bekliyorsanız Amerikan borsası bunun için değil. Evet, bir ayda yüzde yüzde kazanabilirsiniz ama sabırlı olduğunuz zaman kazanırsınız. Türk borsasında gördüğünüz gibi bir, bir gecede veya bir günde çok büyük aşağı inişler olabiliyor. Endeks bu hale geldiği zaman sizin endeksle beraber çıkmayan hisseleriniz daha büyük hareketlerle aşağı düşebiliyor. Dolayısıyla yatırımı yaparken mutlaka paranızı böleceksiniz. Bir alım yaptıysanız belirli bir yüzde burada söylediğimiz fiyatlar aralığında geldiği zaman limit emirle e, alış yapacaksınız. Panik alışı, panik satışı yapmayacaksınız. E, burada YouTube videosunda öbür tarafta İlk kurulduğunda söylemiştim. Kafa dağıtmak için, bu yatırımları yapabilmek için sakin kafanız olması gerekiyor. E, dolayısıyla bir malı aldınız, yukarıda kar realizi yapmak için e, hep söylüyorum, yukarıdan satacak malınız varsa, aşağıdan da alacak malınız, paranız varsa hiçbir sıkıntı yapmanıza gerek yok. Düşüşler size alım fırsatı olarak değerlendirir. Ama her yüzde bir, yüzde sıfır nokta beş düştüğünde eksi gördüğünüzde ben buradan alayım, buradan alayım dediğiniz zaman elinizdeki parayı bitirirsiniz. Dolayısıyla elinizdeki parayı yüzde dört parçaya, beş parçaya böldüğünüz zaman eğer bir bölümüyle aldıysanız öbür bölümleri almak için acele etmeyin. Şu anda almak için biraz nazlı davranın. İleride satmak için nazlı davranacaksınız. Dolayısıyla Amerikan borsasında al pozisyondayız. Altında al pozisyondayız. Ve inşallah daha da iyi pozisyonlara gelecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, izlemeyi, beğeni atmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz, beğenilerle ve izlenilerle ayakta durmaya çalışıyor. Dolayısıyla yardımcı olursanız sevinirim. Herkese iyi geceler, bol kazançlar.